Gece ve gündüzün birbiri ardınca gelip gittiğini gören insan, halden hale dönmesine üzülmesin. Yani sevinç gidip üzüntü gelirse, üzüntü gidip sevinç gelirse, önem vermesin. Beceriksizle dost olma, beceriksiz ne dostluğa yarar, ne düşmanlığa. Bir işi yapıp pişman olan, bir daha o işi yapmasın. Dostlarına düşman olan birine dost denmez. Kendini bilgili sanan cahilden sakın. Düşmanının sırrını bilmesini istemiyorsan, dostuna da sırrını söyleme. Büyüklere küçük gözüyle bakma, çünkü büyükleri küçük görmek büyük ziyan getirir. Yakın arkadaşlarından bir şey ummaktansa, ölümü ye gör. Himmetsiz kişinin ekmeğini yemektense, aç öl. Şüphenin yolunu yüz yerden bağlayacak olsan da, tecrübe etmediğin kişiye güvenme. Kendinden aşağı akrabalarına muhtaç olmaktan büyük dert yoktur.